Merhaba, ben İsmail Hakkı Ergüven. Yeni bir form oluşturalım. Formunuzun başlığını buradan değiştirebilirsiniz. Formunuza açıklama da ekleyebilirsiniz. Soru eklemek istediğinizde sağ tarafta bulunan açılır menüden kısa yanıt, paragraf, çoktan seçmeli, onay kutuları, açılır menü gibi soru biçimlerini kullanabilirsiniz. Örneğin kısa yanıt isteyen bir soru ekleyelim. İsterseniz buna bir açıklama metni ekleyebilir, isterseniz de bir resim ekleyebilirsiniz. Sorunuzu kopyalamak, bir sonraki bölümde kopyalamak için kopyala butonunu, silmek için sil butonunu. Sorunuzu herkesin yanıtlamasını istiyorsanız gerekli çubuğunu sürüklemeniz gerekmektedir. Yani bu soru yanıtlanmadan diğer soruya geçilemeyecektir. Formunuza yeni bir bölüm eklemek için buradaki bölüm ekle butonunu kullanabilirsiniz. Yeni bölümünüze bir isim verebilirsiniz. Yeni bölüme soru eklemek için de soru ekle butonunu kullanabilirsiniz. Örneğin bir uzun yanıtlı bir soru ekleyelim. Sorunuza video eklemek için de video ekle butonunu kullanabilirsiniz. Soruları ve nesneleri sürükle bırak yaparak da yerlerini değiştirebilirsiniz. Örneğin öne videoyu alıp sonra soruyu ekleyebilir ya da soruyu öne alıp videoyu aşağıya ekleyebilirsiniz. Çoktan seçmeli bir soru ekleyelim. Seçenek ekleyerek ikinci seçeneği ekliyorum ve üçüncü seçeneği, dördüncü seçeneği de ekleyebiliyorum. Bu seçenekleri çoğaltabilir veya diğer seçeneği ekleyebilirsiniz. Bu çoktan seçmeli soruyu isterseniz onay kutularına dönüştürebilirsiniz veya bir açılır menüye de dönüştürebilirsiniz. Formunuza bir doğrusal ölçek eklemek için de buradan bir soru yazarak buradan değerler seçebilirsiniz. Örneğin sıfırdan ona kadar yapabilirsiniz. Veya birden beşe kadar da ayarlayabilirsiniz. Soru kullanıcılar tarafından böyle görülecektir. Sorularınıza verilecek yanıtların içeriğini düzenleyebilirsiniz. Sağ altta bulunan üç noktadan yanıt doğrulamasını seçerek Bir soruya verilecek yanıtları koşullandırabilirsiniz. Örneğin sayısal olarak veya metin olarak bu e, verilmesi istenilen yanıtın sınırlarını belirleyebilir veya tam yanıtı yazabilirsiniz. Örnek bir soru yazalım. E, doğada kaç tane soy gaz vardır? Bu sorunun yanıtı olarak da bir sayısal e, yanıt istiyoruz. Ve bu sayı kaç olacak? Tam olarak bu sayıyı istiyorsak sorunun yanıtını buraya yazıp ve bir hata iletisi yazabiliriz. Yanıt doğrulamasını kontrol edelim. Bu soruya yanlış bir cevap yazdığında hata mesajıyla karşılaşacaktır. Bu soruyu geçebilmesi için doğru yanıtı vermesi gerekmektedir. Yanıt doğrulamasında metinin de içeriğini belirleyebilirsiniz. Örneğin metinde bir ifade içermesini, içermemesini, e-posta adresi içermesini, bir U R L, bir link içermesini de isteyebilirsiniz. Yanıt doğrulamasını kontrol ettiğimizde, örneğin buraya bir ifade yazdığımızda e-posta adresi biçiminde olmadığı sürece bu bölüme geçmesine izin vermeyecektir. Formunuzda kullanıcılardan bir dosya yüklemesini istediğinizde de buradan dosya yükleme butonunu kullanabilirsiniz. Örneğin buradan bir fotoğraf yüklemelerini isteyelim. Burada yalnızca belirli dosya türlerine izin ver çubuğunu sürüklediğinizde istediğiniz dosyanın biçimini belirleyebilirsiniz. Örneğin sadece resim ve P D F istediğinizi belirtebilirsiniz. E, en fazla kaç tane dosya yükleyebileceğini seçebilirsiniz. Ve bu dosyanın maksimum boyutu kaç olacak? yüz megabayt veya on megabayt siz belirleyebilirsiniz. Formunuzu gönderdiğiniz kişiler dosya ekle bölümünden buraya dosyalarını yükleyebilirler. Örneğin sizin istediğiniz bir fotoğrafsa buraya bir fotoğraf yükleyebilirler. Yüklenilen fotoğraflarını Google Drive'ınızda başlıksız formun dosyalar bölümünden görebilirsiniz. Google formunuza bir tarih eklemek için de yine solda bulunan bölümden tarihi seçebilirsiniz. Buradan kullanıcılarınızdan belirli bir tarihi seçmelerini isteyebilirsiniz. İsterseniz saati de, de saati de dahil edebilirsiniz. Formunuzun başlığını buradan değiştirebilirsiniz. Formunuzun temasını ise buradan e, değiştirebilirsiniz. Üst tarafa bir görsel ekleyebilir, rengini değiştirebilir, arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Yazı biçimini de buradan değiştirebilirsiniz. Formunuzun ön izlemesini buradaki ön izleme butonundan yapabilirsiniz. Kullanıcılar formunuzu bu şekilde göreceklerdir. Formunuzla ilgili ayarları ayarlar butonundan yapabilirsiniz. İsterseniz formunuzu paylaştığınız kişilerin e-posta adreslerini toplayabilirsiniz. İlk soru olarak formunuzda e-posta adresinizi yazınız çıkacaktır bunu işaretlediğinizde.
Formunuzu paylaştığınız kişilerin yalnızca bir kez bu formu doldurmalarını istiyorsanız da bir yanıtla sınırlandır butonunu tıklamanız gerekecektir. Ama isterseniz e, katılımcılar veya kullanıcılar, paylaştığınız kişiler gönderdikten sonra formunu düzenleyebilirler. Forma verilen tüm yanıtları grafik halinde veya metin olarak görebilirler. İsterseniz formunuzu ilerleme çubuğu şeklinde basamak basamak ayarlayabilirsiniz. İsterseniz soruların sırasını karıştırabilirsiniz. İsterseniz kullanıcılar birden fazla kez bu formu doldurabilir. Bir onay iletisi hazırlayabilirsiniz. Yanıtınız kaydedildi, teşekkürler gibi. Formunuzla ilgili yanıtları buradan düzenleyebilirsiniz. Yanıtlar kabul ediliyor çubuğunu isterseniz kapatabilirsiniz. Böylelikle bu form artık doldurulamayacaktır paylaşılan kişiler tarafından. İsterseniz bir tablo oluşturup Google Drive'ınızda bir tablo oluşturarak bu yanıtları alabilirsiniz. Örneğin burada hazırladığınız sorular ve verilecek yanıtlar burada sıralanacaktır. Burada yer alacak yanıtları isterseniz grafiğe dökebilir, isterseniz bilgisayarınıza da indirebilirsiniz. Formunuzu teste dönüştürmek için de ayarlar bölümünden testler bölümüne girerek bunu test yap çubuğunu sürükleyebilirsiniz. Buradaki seçenekleri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Örneğin katılımcılar doğru cevapları, boş bırakılan veya yanlış cevaplanan soruları görebilecek mi, göremeyecek mi? Bu ayarları yapabilirsiniz. Bu sorunun cevap anahtarını oluşturalım. Öncelikle bu soru kaç puan olacak bunu belirleyebilirsiniz ve doğru yanıtı işaretlemeniz gerekecektir. İsterseniz birden fazla doğru yanıtı olabilir. Cevapla ilgili bir geri bildirim eklemek isterseniz de örneğin yanlış cevabı işaretleyenler bu geri bildirimi görecektir. Doğru cevabı işaretleyenler ise bu geri bildirimi görebilecektir. Geri bildirimi isterseniz link ve videoda ekleyebilirsiniz. Formunuzu paylaşmak için gönder butonunu kullanabilirsiniz. İsterseniz e-posta olarak, isterseniz bağlantıyı gönderebilirsiniz. İsterseniz sosyal medyadan da paylaşabilirsiniz. İsterseniz linki kısaltıp kopyalayıp ilgili kişilere gönderebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.